Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki videomda siyah zeytin yapımını anlatmıştım. Yaklaşık 1,5 aydır zeytinlerin acı suyunun salmasını bekledik. Şimdi zeytinlerin küflenmesini önlemek ve tatlandırmak açısından ikinci aşamaya geçiyorum. Burada önceki videoda kurduğum ve acı suyunu salan zeytinleri görüyorsunuz. Zeytinler bu aşamaya nasıl geldi kısaca anlatmak gerekirse, saplarını, çürüklerini ve yumuşak olanları seçtiğim zeytinden 7 kilo kadar bidona doldurdum. 7 kilo zeytini rahat sallayabilmek için 10 kiloluk bidon tercih ettim. Zeytinlerin üzerine büyük bir çay bardağını tam doldurmayacak şekilde 2 bardak kaya tuzu koydum. Eğer tuz oranının az olmasını istiyorsanız 1 veya 1,5 bardak tuz kullanabilirsiniz. Bidonu her gün düzenli olarak bu şekilde yuvarladım ve 1,5 ayın sonunda zeytinlerim oluşmuş oldu. Bundan sonraki aşamada acı suyunu dökmeden 3-5 günde bir yine bidonu ters düz yapacağım. Çünkü her tarafına suyun ulaşmasını istiyorum küflenmemesi için. Şimdi zeytinlerin sofraya geliş aşamasını anlatacağım. Birkaç hafta yiyebileceğim kadar zeytini bidondan çıkarıyorum. Şimdi zeytinleri suyun altına tutup iyice yıkayacağım ve suyunun tamamen süzülmesini bekleyeceğim. Suyu süzülen zeytinleri büyük bir tepsiye döküyorum. Tepsiye ince bir şekilde yayacağım ve günde bir iki kere karıştıracağım. Güneşli bir hava varsa 2 gün bizim için yeterli olacak. Zeytinler buruş buruş olacak ve kuruyacak. 2 günün sonunda kuruyan zeytinleri artık yağla buluşturabiliriz. Zeytinleri bir kaba doldurup 3 kilo kadar zeytini, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 kaşık elma sirkesiyle karıştıracağım. Elma sirkesini kullanıp kullanmamak tamamen tercihinize bağlı. Ben zeytinimde birazcık da ekşilik olsun istiyorum. Kapağını kapatıp iyice karışmasını sağlayacağım ve zeytinim yemeğe hazır. Destek için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.